Aferin benim kızıma. seksen altı santimlik dişimdir arkadaşlar. Gözünde sıkıntı var, onunla uğraşıyoruz işte. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bunlar da bizim güvercinlerimiz. Fındık. Ha benim güzel fındığım. Fındık. Derman. Hani derman? Fındık. Aferin benim kızıma. Yok kızım yok. Şş, hayır kızım hayır. Hayır kızıma. Kış. Sen ne yapıyorsun Durmaz? Ayağın olsa senin var ya. Fındık. Fındığımız daha yavru. Ama deli fişektir. Ona ellemiyor işte nedense. Bu da bizim erkeğimiz, on aylık oldu. Arkadaki Aganlıoğlu. O bacağı olmayan üç yaşında. Evirdiğimiz on altı on beş aylık oldu işte. Şşt, hayır. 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 Hayır kızım. Kavga etmek yok. Hayır kızım. Şşt. Hayır, kavga etmek yok. Hayır. Kavga etmek yok. Kavga etmek yok. Erkeğimiz de on aylık oldu. Bu dişimiz seksen santim var. O dişimiz. Erkeğimiz de on aylık. Bu da seksene yaklaştı. seksen vardır. Yürek önemli. Tabi boy da önemli ama yürek olmaktan sonra eşekler olsan ne olur? Allah şükür bizim köpeklerde öyle bir sıkıntı yok. Fındık. Fındık hayır kızım. Hayır kızım. Hayır kızım hayır. Hayır kızım. Fındık hayır kızım. O sakat kızım, doğuştan sakat o. O bizim göz bebeğimiz, o doğuştan sakat. Lan. Şimdi deli kızımız. Deli kızım benim. Deli kızım benim. O benim kızım. Daha yavru alınmadı bundan daha. Kendisi genç daha, çok genç. Daha kendisi çok genç.
Kara. Ne diyor kızım oğlum? Ne diyor Kara? Ne diyor Kara? Bak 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 bak. Kara bak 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 bak. Bak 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 bak. Kız. Şşt, ateş. Al kızım al. Al kızım ateş. Kara. İn. Keratalar sizi. Ne yapıyorsunuz? Kızım. Ha benim deli kızım.